Ekrem Bey konuşurken e, Özgür Suriye Ordusu'nun Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendi beyanı var. Hem de yakın bir, bir hafta ya on gün önce. Özgür Suriye Ordusu'nun kurulması ve ara e, koridorun açılması anlamında o günün Amerikalı yetkililerle biz oturduk konuştuk, beraber karar aldık dedi.
Remzi Bey, bu iki bin on dört.
İki,
Biz iki bin yirmi beşteyiz.
ya şu an daha yeni söyledi yani. Ya yeni ben ya ben eski diyorum, yeni demiyorum ki.
Mübarek, bu eski tarih. Özgür Suriye Ordusu başka bir hikaye. Şimdi Suriye Milli Ordusu var.
Ya ben
Cımbızla malzeme aramaktan vazgeç yahu.
Allah Allah. Ben ben yeni demiyorum. Yeni söyledi diyorum.
Ya önemli değil ki, tarihten bahsediyorum.
Yeni söyledi diyorum. Ne önemli değil? Kimin de yani yapılan işin Amerika'nın bilgisi dışında olmadığını bildirmek istiyor. Bunu açıkladı.
Remzi Bey, Remzi Bey, Özgür Suriye Ordusu tarihte kaldı.
Yani anlamıyorum sizi de. İkincisi, ben anlatayım istiyorsanız.
Özgür Suriye Ordusu tarihte kaldı.
Ne tarihte kaldı?
Bilgileriniz, bilgileriniz tamamen cımbızla oradan buradan devşirilmiş bilgiler.
Bakın Amerika Birleşik Devletleri'ni, Allah ne alakası var?
Hepsi sıfır.
Eğer dinlerseniz anlatacağım.
Peki. Neyi dinleyeceğim?
Değerli arkadaşlar, ben nasıl?
Neyi dinleyeceğim?
Anlamadım.
Bilgi değil ki anlattıkları.
Ne dinlemiyorsa o ne demek ya? Ne demek?
Tabii dinlemiyorum ya.
Dinlemek istemiyorsanız dinlemezsiniz.
Zorunda mıyım?
Dinleme o zaman. Ben o zaman yani ikimizden birimizi çekiyor.
Dinlemiyorum tabii. Sen konuş.
Çok, çok affedersiniz. Ben eğer dinleme nezaketinde bulunmuyorsanız o sizin kabalığınız. Ne demek yani?
Kabalık, hay Allah, senin, senin, senin değerlendireceğin kabalık fena değildir.
Ben sizi dinliyorum da.
Peki Remzi Bey, reklama gidelim.
Nedir? Ne oldu yani size size dokunan ne oldu? Ben onu anlamadım.
Bana bir şey dokunmadı da yalanlar sıkı sıktı artık be.
O zaman neyi bu kadar çok agresif niye o hale geldiniz onu anlamadım.
Özgür Suriye Ordusu mu var şimdi? Özgür Suriye Ordusu mu var?
Düşüncemi açıklamayayım mı? Fikrimizi söylemeyeyim mi?
Ne fikri? Fikriyle alakası yok ki, haber veriyorsun. Yalan haber.
Nedir? Sayın Cumhurbaşkanı bundan on gün önce bugünkü olup bitene bir şey yaptığında, atıfta bulunduğunda bu işleri beraber karar verdik diyen ben değilim herhalde. Niye bu şey mi?
Şimdi bak, bu Özgür Suriye Ordusu iki bin on dörtte kaldı.
Kendi söylüyor. Siz söylemiyorsunuz.
Şu anda Suriye Milli Ordusu var.
Allah kaldı kalmadı. İkincisi, peki o eylem kararı aldığında Suriye'nin Esad'a karşı hareket edildiğinde tek başımıza karar verdiğimizi söylüyorsunuz. Bunu da bu tarafa bırakayım. B O B eş başkanlığını çok o dış işleri uzmanı olan arkadaşa soruyorum.
Ya Allah aşkına sen kimden yanasın ya?
Bir dakika ya.
Remzi Bey, sen kimden yanasın?
Ben hakikatten yanayım.
Ne hakikati?
Ne, ne demek kimden yanayım?
Söylediğim bir tane düzgün hakikat yok ki.
Ben milletten yanayım, hakikatten yanayım. Kimden yana olacağım?
Hiç bir tane hakikat söylemiyorsun ki.
Adaletten yanayım, hakikatten yanayım.
Ne adaleti? Ne adaleti?
Ben kimseye övmek, kimseye alkışlamak için siyaset yapmıyorum.
Kim kim kimi övüyor burada? Övme nereden çıktı?
Ben millet için siyaset yapıyorum.
Övmek nereden çıktı?
Hayret.
Kim kimi övüyor?
Bir dakika. Arkadaş şeyi söyledi.